Yeni kayıt yapmış olduğum Ali Ünver carisine ben yeni bir işlem yapacağım. Satış faturası dedim. Yeni fatura dedim. Burada benim bütün stoklarım geliyor. Ben stoklarımı burada istersem aratabilirim. İstersem kamera özelliğinden barkodunu okutup çağırabilirim. İstersem de burada gruplara göre benim ürünlerimi ben gruplandırırım. Seçmeye başlarım. Peynir derim, tam yağlılar derim, kutu peynirler, 200 gramlar derim. Bu şekilde filtreleyerekten ürünlerimi çağırabilirim burada. Şimdi ben burada geldim. ABC dedim. ABC ile ilgili olanlar benim karşıma geldi. Şöyle yapalım. ABC çamaşır deterjanı 9 kilogram. Ben buraya ekleyeyim. Diyeyim ki bundan ben 10 tane sattım diyeyim. Ürün eklendi dedi. Daha sonra geldim bulaşık deterjanından 5 tane ekliyorum dedim. Ürün eklendi dedi. Ben hemen sepetime bakıyorum. Bakın sepet hemen burada. Sepetime gittim. Burada birim fiyatları sıfırdı. 9 kilogram düzenle dedim. Birim fiyatını geldim. Buradan benim yetkim varsa ben bunu düzenleyebilirim. 15 TL dedim. Geldim bulaşık deterjanına da 9 TL dedim. Şimdi burada benim mali durumuma baktığımda genel toplam 195 TL tutmuş burası. Ben burada yapmış olduğum işlemle alakalı müşterime şöyle yaptığımda depo kalanlarımı görüyorum. Bakın ana depo şu anda 0 diyor. Yani ürün elimizde yok. Niçin? Sayım yapılmadığı için. Bir de aynı ürünü fiyat listesi var burada. Ben bu müşteriye bu ürünü hangi tarihte kaç paradan sattığımı görebileceğim bir listem var. Şimdi ben geriye döndüm. Ben bu ürünleri bir satmak istiyorum. Benim buradaki satış parametrem müşteriye en son satmış olduğum fiyat ile getir parametresini çalıştırıyorum. Kaydet dedim. Bana soruyor. Resmi fatura mı, fiş mi kesiyorsun diyor. Evet dedim, ben fiş kesiyorum dedim. Onayla dedim. Geldim ben burada fiş yazdır dedim. Aracımdaki Bluetooth yazıcıdan benim fişim yazdırılmış oldu.